Alışveriş kültürü önemli. Herkesten alışveriş yapamazsınız. Alışveriş yaptıktan sonra bir tatminin, hazzın oluşması gerek. Yani iyi bir iş yaptınız, karlı bir alışveriş yaptınız, iyi bir tanışıklık oluştu, olaydan keyif aldınız. Bütün bunların eksiksiz olması sizde tekrardan bir sonraki aynı tür alışverişinizi aynı yerden yapmanızı sağlayacak unsurlardır. Dikkate alınmaması söz konusu dahi olmaz. Neden bir sürü yer varken bazı mağazaları önceleriz? Mağazanın tabelasının üzerinde yazandan dolayı evet olabilir ama bundan çok daha ziyade içindeki insanların size yaklaşımı, yani esnaflık kültürü, alışverişi hakkıyla yapabilme becerisi, karşı tarafa saygının maksimum seviyelerde yansıtılması sizi bağlayan etkenlerdir. Yani bunu çok fazlaca anlatabilirsiniz, maddeleri çoğaltabilirsiniz. En başında güler yüz beklersiniz insanlardan. Yani basit bir soba kovası alırken bile yaşıyoruz. Adam sanki satmaya niyetli değilmiş gibi, zorla o işi yapıyormuş gibi, yani kafasına ciddi anlamda silah dayanmış da büyük bir angaryayı yaşıyormuş gibi size davranırsa almadan çıkarsınız. Yani veli nimet olacak müşteriye bu şekilde bir davranış tabii ki sizin ona karşı tepki koymanızı gerektirir. Yani tepki koymuyorsanız zaten ezik birisiniz demektir. Anında çıkarsınız. Ve haddini bildirip çıkmanız çok daha makbuldür. Yani siz bir gülümsemeyi bile müşterinize esirgiyorsunuz, sizden alışveriş yapılmaz. Bir kişi der, iki kişi der, üçüncü kişi dedikten sonra adam ha yaptığım yanlış demek ki demeye başlar. Eğer akıllanması, terbiye olması mümkün olanlardansa. Bazı tabii ki ipi tamamen kıranlar, kayışı koparanlar vardır. Yani onun normalleşmesi, sağlıklı hale gelmesi imkansızdır. Onlar çok farklı bir şey. Allah kimsenin başına vermesin. O tip insanları musallat etmesin. Sıkıntılı bir durum. Parfüm satın alacaksınız. Uzak durmanız gereken bazı Tipler demeyeyim, yapılar var. Mesela TikTok'ta çok fazla karşıma geliyor. TikTok zaten biliyorsunuz çok farklı bir ortam. Bunu YouTube'da görmedim çok şükür. Umarım görmem. Göreceğimi de zannetmiyorum. Çünkü YouTube'un gerçekten kayda değer bir kalitesi var. Kaliteli insanların daha fazla yer aldığı bir ortam. Yani siz burada meramınızı çok net bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Bu meramın karşı tarafça anlaşılması maksimum seviyede oluyor. Sesinize ses verenler oluyor yani. Ama TikTok öyle değil. Çok çok farklı bir ortam ya. Bambaşka bir şey. Ya oraya uyum sağlayacaksınız ya da beklentilerinizi minimum düzeyde tutacaksınız. Oraya uyum sağlamak Allah korusun yani. Böyle bir alternatif asla aklımızın ucundan bile geçmez. <laughs> Biz de beklentileri tabii ki minimum düzeyde tutuyoruz. Orada da yine çok kaliteli düşüncelerle bulunan insanların varlığına güveniyoruz. Oluyor. Yani yabana atılır gibi değil, oluyor gerçekten. Şimdi orijinal gibi gözüken parfümleri özellikle bayanların canlı yayınlarda çok ucuza sattıklarını görüyorum. Dior Sauvage'ı mesela şişesiyle kutusuyla gösteriyor, 800 lira veriyor. 800 liraya. Şimdi böyle bir ihtimal asla söz konusu olamaz. Yani tasarımcı bir markanın Türk parasıyla 800 liraya satılma ihtimali yok. Şimdi bu bilgiyi eğer siz içselleştirmişseniz, yani bu bilginin sahibiyseniz, buna inanıyorsanız, güveniyorsanız, bunun böyle olduğu konusunda hiçbir şüpheniz yoksa gözünüzün ucuyla bile onlarla ilgilenmezsiniz. Yani anında çöpe atarsınız. Benim şu anda konuştuğum şeyi hiç gündeminize almazsınız. Gündeminize girme ihtimali dahi söz konusu olmaz. Ama TikTok'ta böyle bir kitle var. Ve niyetleri zaten parfümden ziyade sanki biraz bayanlarla haşır neşir olmak, <laughs> vakit geçirmek gibi tuhaf bir kitle. <laughs> Onları da anlıyorum. Çünkü ihtiyaç farklı, parfüm değil. O ihtiyacı gidermek için oradalar. Ve onun için 800 lirayı verebilirler. Yani önemli olan orada sanki bir pavyonda gibi, bir müzikolde gibi, Dilber'in, <laughs> hani şu meşhur Dilber'in bulunduğu ortamlarda illa kadın cinsiyle vakit geçirmeye odaklı bir kitle. Yani 800 lira bu niyete verebilir. Önemli olan onun orada bir karşı cinsle harcamış olduğu zamandır. Onun faturasıdır 800 lira. Bu açıdan değerlendirmek gerekiyor. Yoksa yani mantıklı bir insan, yani şu kadarcık akıl ve zekaya sahip olan bir insan o parfümün orijinal bir parfüm olmadığını, o parfümün parfüm de olmadığını aslında anlar. Etik olarak sakıncalı, Resmi anlamda yani suç unsuru barındıran iş, yani o legal bir şey değil. Suç. Alan da satan da. Yani sen bunu biliyorsan suç işliyorsun satın alırken. Ha, bilmiyorsan gaflettesin demektir. Sıkıntı yok ama başka açılardan sıkıntı var. Ya neden bu tip insanlar, bakın telefon dolandırıcılığında da aynı şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani neden acaba inanılmaz derecede saflar oynuyoruz? Anlayabilmiş değilim. Bu insanlara dikkat edin. Bu insanlardan parfüm almayın. Mutlak anlamda uzak durun. Orijinal olma ihtimali sıfır. Normal hani muadil parfüm deme ihtimalimiz de söz konusu değil. Muadilcilerden alın. Yani her şey legal, kanuni, helal, etik, hiçbir sıkıntı yok. Onlardan alın alacaksanız. Onların kalitelilerini araştırın. Ama bunlara yani selam dahi vermeyin. Mutlak anlamda sıkıntılar. İkincisi tester satıcıları. Bu konuyu geniş geniş konuştum. Tester'ın ticareti yapılmaz. Tester'ın sürekli ticareti yapılmaz. Bir kereye mahsus belki bir tester satın alma gibi bir eylem gerçekleştirebilirsiniz. Belki hayatınız boyunca adam mağazayı kapatmıştır. Mağazada çalışan birisi aşırmıştır. Farklı türden, hani aşırma olumsuz, illegal, farklı türden normal bir şekilde edinmiştir belki. Satıyordur. Ama bu sürekli olmaz. Mantığa aykırı. Hayatın olağan akışına ters bir durum. Tester ticaretiyle uğraşanlar mutlak anlamda, bakın mutlak anlamda yanlış bir iş yapıyorlar. Ve siz bunu benim bütün uyarılarıma rağmen gidip de bir şekilde teveccüh ediyorsanız yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Hiçbir uyarı olmadan, hiçbir yardım almadan dahi kendiniz üzerine düşünerek bu işin çok saçma sapan bir iş olduğunu aslında anlayabilirsiniz. Yani tester'ın satışı olabilir mi ya? Yani şöyle sorun kendinize. 5 dakikada cevabını bulursunuz normalde. Uzak durun. Sokak ya da pazar satıcıları. Sokakta işte büyük şehirlerde siyahi vatandaşların sattığını görürsünüz. Anadolu'da sırtında bir çanta, genelde Güneydoğu'dan gelen, yani o tarafın insanıymış havasını veren kişilerin sattıkları ürünler ağızlarını 300 liradan açarlar. Eskiden bundan hani paranın bu kadar değersizleştiği dönemler değil de bir 5 sene önce, 10 sene önce 80 liradan açıp 5 liraya kadar inerlerdi. Herhalde şimdi 300 liradan 500 liradan açıp ya da biraz önceki 800 liraya satan canlı yayındaki kadınlar gibi 800'den açıp 200'e belki 100'e bırakan tipler. Uzak durun. Yani sattıkları ürün mutlak anlamda suç.
unsuru barındıran ürün, yani legal değil, kanuni değil, hiçbir açıdan normal bir ürün değil. Yani siz ondan parfüm alamazsınız. Öyle bir alımı da yani bizim hiyerarşik yapımızı düşünün, piramidi düşünün, parfüm kullanıcılarının en altında bulunanlar dahi neredeyse bu kefeye girmezler. En altında alt artık döküntü desek mi yoksa başka türden daha aşağılayıcı şeyler kullanıp da bunları biraz kendine getirmeyi mi amaçlasak bilemiyorum. Ya, İnsan bu kadar kendini rezil edebilir mi? Yani saçma sapan bir şey. Uzak durmak lazım. Satıcı bağlamında tabii güven önemli. Güven verecek satıcı. Güven veren satıcılardan almalısınız. Güven soyut bir kavram. Yani bunun matematiksel anlamda nasıl olacağını siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Adamın konuşması, mimikleri, bilgi birikimi, yani dinlerken sizin böyle cımbızla çekip aldığınız, ya bakın kendi kendinize bak şu şu konuyu çok samimi bir şekilde dile getirdi. Bu adam güvenilir demeniz ya da tam tersi. Bu adam fırıldak. Yani bu hani anasını boyayıp babasına yeni gelin diye satan cinsler vardır. Böyle adlandırılır. Çok kabadır ama Anadolu'da çok yaygındır. Yani adamın kurnazlığının sınırsızlığını anlatmak için kullanılır. Yani kendi annesini babasına satacak cins. Bu kadar ileri gitmiş artık kurnazlıkta, sahtekarlıkta. Bunu kendinize göre yöntemler belirleyerek tespit etmekle mükellefsiniz. Bunun ölçüsü yok. Buna hani ben güler yüzden bahsederim. Adam çok somurtkandır ama çok dürüst bir satıcıdır. Siz dersiniz ki bu adam gülümsemeyi bilmiyor ama çok dürüst. Yani dört dörtlük ürün hazırlıyor, sunuyor. Biz yıllardır bundan alışveriş yapıyoruz. Hiçbir zaman hayal kırıklığı yaşamadık dersiniz. Yani iş sadece güler yüze gelip de dayanmıyor. Yani bu bir ölçüt değil. Hakkını yemeyelim öyle insanların. Yaratılıştır. Adam çok ciddi anlamda sıkıntılıdır. Çok büyük badireler atlatmıştır. Gülmeyi kendine artık haram kılmıştır. Kendi kendine öyle hükümler çıkartmışlardır. Bir şey diyemezsiniz. Yani bunu farklı yönlerden yine kendinize göre somutlaştırabilirsiniz. Daha böyle anlaşılır ölçütler, kıstaslar ayarlayarak, belirleyerek ona göre ne kadar samimi, ne kadar sizin meşrebinize uygun, anlaşabileceğiniz, frekanslarınızın uyuştuğu birisi Böylece tespit edersiniz. Burada mesela çok çok fazla sanki parfüm satmaktan daha çok kendisini teşhir eden kadınları da görüyorum. Aşırı derecede. Yani bu her meslekte böyle. Bir psikolog diye çıkıyor kadın ama başka şeyler sergiliyor. <laughs> Yani size psikolojik anlamda yardımcı olacağını umduğunuz bir kadın <clears throat> ama siz kadının başka yerlerine takılıyorsunuz. Bu sizdeki kusurdan kaynaklanmıyor. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir kusur var ama yaratılıştan kaynaklanan bir kusur var. Yani erkeği öküz gibi bakıyor şeklinde yargılamak çok kolaycılıktır. Erkek öyle kodlanmış, yapacağı bir şey yok ki. Erkek zavallıdır. Sen niye bunu bile bile, bile bile kendini bu pozisyona düşürüyorsun? Teşhircilik yapıyorsun. Kasap mısın sen ya? Et pazarlıyorsun. Bunu yapmayın. Çünkü erkek dediğim gibi zavallı. Yani böyle şeylerde inanılmaz derece tok olanlar belki çok fazla tenezzül etmezler. Ama erkek milletinin yani bu bahise tok olduğu nerede görülmüş ki? <laughs> Böyle bir sıkıntımız var. Siz biraz dikkat edeceksiniz. Yani teşhircilik denilen olay sıkıntılı ve etik anlamda değerlendirilip tedbirin alınması gereken bir şey. Yani bunu kişisel anlamda sizin öyle bir eğer sakıncalı bir durumunuz varsa siz bakacaksınız. Yani böyle böyle anlaşılıyor bu olaylar. Yani benim açımdan aslında şöyleyken demek ki toplum bunu böyle algılıyor deyip kendinize çeki düzen vermeniz var. Ya da başka şahısların yani teşhircilik yaptığını tespit ettiği kişilere bakışlarını değiştirme açısından kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Yani ilgiyi minimuma indirebilirsiniz. Çok daha farklı bir iletişim kurabilirsiniz. Davranışının sakıncalı olduğunu gösterme açısından. Yani bu bakın yani işi şu şekilde değerlendirmeyin lütfen. Yani örtünme, tesettür ya da böyle hani dini anlamlar çıkartma gayretine girmeyin. Kesinlikle bakın bu bağlamda asla değerlendirmiyorum. Çünkü inanan var, inanmayan var. Yani bunu çok basit insani değerler itibariyle Anlamaya ve değerlendirmeye çalışıyorum. Yani İtalya'daki yaşayan normal zekaya sahip, normal ahlaki değerleri olan birinin söyleyeceği şeydir bu aslında. Farklı bir şey değil. Yani onlar da şikayetçi. Kadınların bu kadar teşhirci olmalarından. Buradaki insan da şikayetçi, tıpkı benim gibi. Maksat farklı. Yani cinselliği kullanarak ticari bir faaliyet gerçekleştirmek. Buna kanmayın. Siz parfüm alacaksınız. Başka bir şey değil. Başka bir şeyse niyetiniz, orada olmamanız gerekiyor. Bir de cahiller var. Bunu nasıl anlarsınız? Bunu konuşturarak anlarsınız. Bunu tabii basit parfüm kullanıcısı, hani o biraz önceki piramidin en altında bulunanlar asla ve asla anlayamazlar. Zaten o yüzden piramidin en altında bulunuyorlar. <clears throat> Piramidin üstüne doğru çıkan ve çıktıkça çıkan, sürekli bir tırmanış içerisinde bulunan, artık kokuyu bir kültür olarak kendisine adapte etmiş, içselleştirmiş, bununla yaşayan, bunun farkında olan kişiler anlar. Yani merhaba dedikten sonra gelen karşılık, size parfümlerin sunumu, <clears throat> parfümleri sunarken kullandığı kelimeler, hangi parfümleri sunduğu bile ne kadar bu işi bilip bilmediklerini gösterir. Bu kaliteli, kültürlü, entelektüel, zarif insanlarca. <clears throat> Ama siz bu işleri bilmiyorsanız, yani siz de cahilseniz, adamın cahilliğini ya da kızın cahilliğini, ki genelde mağazalarda kadın çalışanlar vardır <clears throat> ve yetkin olanlarına çok az rastlarsınız. Çünkü ezbere cümleler sarf ederler genelde. Bunu tespit edince otomatikman siz ipleri elinize almayı ve onu yönlendirmeyi ve olaya hakim olmayı artık düşünürsünüz. Yani bu kendiliğinden olan bir şeydir. Ha, bunları bilmiyorsanız, bunların farkında olamayacak kadar siz de zaten geriyseniz, kızcağız size rafında çok uzunca bir zamandır bekleyen, satılmadıkça satılmadıkça bunu sinirlerini depreştiren bir parfümü size satar. Beğendirir de satar yani. Hani beğenmeden <laughs> satın almak çok zordur ama beğendirir satar. Ne kadar iyidir tartışılır tabii ki. O yüzden koku konusundaki bilginizi, kültürünüzü artırın ve size bu konuda sunum yapanların ne kadar bilgili ya da ne kadar cahil olduğunu tespite çalışın. O zaman başınız ağrımaz. Yani keyifli alışverişler yaparsınız. Keyifli dostluklar kurarsınız. Oraya gitmeniz sadece bir alışveriş bağlamında değil de belki bir kahve içmek, Farklı türden mesai harcamak kabilinden artık değerlendirilir olur. Ve siz hayatınıza farklı bir anlam ve renk katmış olursunuz. Keyif almış olursunuz. Yani bu zarif insanların her zaman düşledikleri, planladıkları, hedefledikleri bir şeydir. Ne kadar gerçekleştirirlerse bunu o kadar kendilerini mutlu, bahtiyar hissederler.